Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu bakkalımı <clears throat> bin dokuz yüz elli altı senesinde açtım. Kendim ben inşaatçıydım. Bakkalımı, bu bakkalı bin dokuz yüz elli altı senesinde açtım. Kendim yaptım, kendim ustaydım.
Hı hı.
Kendim yaptım, kendi yerime kendim yaptım.
Hı hı.
Odur budur böyle bu zamana geldim. Yani şu anda doksan yaşımdayım.
Hı hı.
Ben burada para kazanmak yahut bir şeyler için değil, yalnız kendimi oyalayıp kendime bir rahatlık için gidip geliyorum.
Hı hı.
Evimden e, bakkalın arasında iki yüz metre bir yolum var. Orada gidiş gelirken e, <clears throat> şey ediyorum, rahatlıyorum, ikmanımı, sporumu yapmış oluyorum.
Rahatlıyorsun abi.
Öyle bugüne kadar burayı kapatmadan böyle devam ettik.
Peki şu an işler nasıl Kamil amca?
Şu anda işlerimiz iyi değil. Ben iş için değil, yalnız abi spor yapıyorum. Yahut burada bir arkadaşlar geliyor, sizler gibi gelen giden işte. Bir vakit geçirmiş oluyorum. Kendim orada rahatlıyorum. Allah'a çok şükür.
Değil mi?
Boş bırakmam. Her çeşit bulundururum ama şimdi <clears throat> marketler bizi çok perişan etti. Elimizi ayağımızı bağladı. Bana göre değil. Ben zaten e, daha ne kadar yapacağım, ne kadar yaşayacağım. Ben doksan yaşımdayım. Çocuklar yaparsa yaparlar, yapmazsa artık onlara kalmış. E, bitiriyor tabii. Ne olacak adam? Bizim zaten sattığımız bakkalda yani <clears throat> çocuk e, yiyecek içecek mesela şey, çikolataydı bilmem.
Şeyler, su, soda, bilmem neler öyle şeyler sattığımız zaten çocuklara ait.
Küçük ürünler yani.
Efendim?
Küçük ürünler.
Evet. Onu da ondan da olduk şimdi köyümüze kadar şeyi geldiler.
Büyük marketler.
Büyük marketler. Hadi güle güle. Allah kolaylıklar versin. İşlerinizde başarılar diliyorum.